Kerey Han, arabozuculuk tanrısı. Kerey Han, Türk ve Altay mitolojisinde önemli bir figür olarak kabul edilir. Arabozuculuk tanrısı olarak bilinen Kerey Han, yeryüzündeki kötülükleri yönetir ve insanlar arasına nifak sokar. Erlik Han'ın oğlu olan Kerey Han, mitolojide önemli bir yere sahiptir ve çeşitli mitlerde adı geçer. Ayrıca, Moğol efsanelerinde de adı geçen Kirey Han ile isim benzerliği bulunmaktadır. Kerey Han'ın, Yes veya Ças, yani demir bilekli olarak betimlendiği belirtilir. Ayrıca, 7 otağı bulunduğu da mitolojik kaynaklarda aktarılan bilgiler arasındadır. Kerey Han, Moğol mitolojisinde önemli bir figürdür ve genellikle kahramanlık öykülerinde yer alır. Yes bileği onun gücünü simgelerken, Ças bileği ise demir bilekli olmasını vurgular. 7 otağı ise Kerey Han'ın liderlik vasıflarını ve hükümdarlık yetkisini temsil eder. Moğol halkı, Kerey Han'ı cesaret, liderlik ve adaletin sembolü olarak görmektedir. Onun destansı öyküleri, halk arasında kuşaktan kuşağa aktarılarak yaşatılmaktadır.